Tamam, dinle şimdi. Bu soru kolay. Bu soruda çok fazla bir şey yok. Önemli olan senin aslında by the end of this fiscal year'ı görmen. Hadi fiscal'da söyleyeyim sana bak. Bu soruda aslında biraz da en önemli, daha önemli olan şey aslında fiscal. Fiscal mali demek, tamam mı? Fiscal mali demek, finansal demek. Ona göre çöz aslında soruyu. Yani bence vocabulary biraz daha önemli bu soruda. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim sana ama by the end of the fiscal year diyor ya, bu yılın sonunda diyor. Bu yılın sonundaysa ben buraya ne diyebilirim? Ne diyebilirim ben buraya? Yapmış olacak derim, değil mi? O da aslında şıklarda bir tane var. Değil mi? Onu da aslında Edirne'de görüyoruz. Will have spent. Yani future perfect görüyoruz burada. O da Edirne'de, tamam mı? Diğer şıklara çok fazla bakmaya gerek var mı? Bilmiyorum. Edirne cuk diye oturuyor çünkü ama bak şimdi Adana'ya bak. Spends demiş. Genel geçer bir şey değil. Ayrıca future anlamında present'la vermek zorunda değilsin. Eğer daha iyi bir şeyin varsa, daha iyi bir seçeneğin varsa öyle bir şey yapma. Gerek yok sonuçta. Bursa'da had spent var. Past bir kere olmaz. Past perfect hiç olmaz. Ceyhan'a bakalım. Would have spent. Yani unreal bir şey beklemiyoruz. Öyle bir şey yok. Has been spending var. Present perfect'te beklemiyoruz. Sonuçta illa yani hani future'ı present tense ile verecek olsaydı bunu kullanmazdım zaten. Değil mi? Giderdim Adana'yı işaretlerdim. Ama Adana'yı bile işaretlemiyorsam Denizli'ye hiç bakmam. Tamam mı? Doğru cevap Edirne kalıyor.